Tarık Buğra arkadaşlar Cumhuriyet döneminin önemli romancı ve hikayecilerinden, edebiyatçılarından ve gerçekten kalemi çok güçlü.
Sabah uyandığında ilk ışıkların yüzüne vurmasıyla annesinin o gördüğü o acı sahneyi hocam e, orası e, evet.
Çok çarpıcı, çok şey.
Bunun üzerine Küçük Ağa'yı aramaya çıkıyor. Görev istiyor, ben Küçük Ağa'yı bulmak istiyorum diye.
İyi arkadaş olması ama kasabadaki arkadaşların onu dışlaması oldu.
Cepheden cepheye geçmiş. Hani burada Anadolu irfanı dediğimiz şey devreye giriyor.
Edremit Millet Kıraathanesi'nde gerçekleştirilen Edremit Okuyor projemize bugün ben konuk oldum. Çocuklarımız, gençlerimiz için çok güzel bir fırsat. Kitaplarını okuyorlar, tahlilini, analizini yapıyorlar.
E, burası kitap okumadan sonra analiz etmek için çok güzel bir yer.
Şimdi öncelikle e, bu kitabı çok beğendim. E, içerikleri falan çok güzeldi. Tarık Buğra'nın kitabını çok beğendim. E, buraya da gelmek çok güzeldi. E, bu, e, bize ikramlar sundular. Çok teşekkür ederiz.
Okuma alışkanlığı, ders için, yani her şey için herkese tavsiye ederim burayı.